Sevgili izleyiciler, Neydi Olacağı Haber Bülteni'nden merhabalar. K K T C'nin en soğuk günlerinden bir tanesinde biz de bir e, vatandaşa trafikteyken soralım dedik. Yani başka gün yok muydu derseniz e, neydi olacağı diyoruz sevgili izleyiciler. E, gördüğünüz gibi halkla iç içe olmak güzel bir şey. İyi giyindik. Yani Alaska şeyimizi, şapkamızı taktık. Şimdi kırmızı yansın. Biz de vatandaşlarımıza bir soru soralım. Yılbaşı gecesinde insanların üflediği bir alet var. Hatırlıyor musunuz onun adını?
Bu yılbaşında bu alkol için.
Ee, durun göstereyim size bakın. Aletin fotoğrafı şu.
Yok ben yok ben öyle bir şey karşılaşmadım.
Hiç, hiç üflemediniz.
Vallahi hiç hiç kesinlikle.
Hiç karşılaşmadınız. Peki bunun adı nedir sizce?
Vallahi benim bildiğim yani alkol kontrolü için yani e, polis kullandığı alet.
Polisin alettir diyorsunuz.
Alet öyle.
Alkol kontrol için.
Evet.
Doğru, haklısınız ya, benziyor şey. Peki çok teşekkür ederiz.
Adını bilmem.
Tanıyor musunuz?
Vallahi çocukların ağzına koyup da üfürdüğü bir şey ama nedir bilmem.
Siz hiç üflediniz mi?
Üflemedim.
Hep çocuklar üflüyor.
Öyle, aynen öyle.
Yani çok enteresan. Ben üflemişliğim var ama ben de adını bilmiyorum. Yani hayatımızda bir yeri var ama ismini bilmiyoruz.
İsmini bilmiyoruz.
Peki ne olabilir sizce adı?
Bilmiyorum. Unuttum yani, biliyordum ama unuttum.
Üflediniz mi daha önce?
Evet evet çocukken. Çocukken.
Peki kolay gelsin. Bunun adı nedir biliyor musunuz?
Ay, yıl
Yılbaşında gördünüz.
Evet evet.
Hiç üflediniz mi?
Üfledim ama adını
Biz de aynı durumdayız. Yani bu yüzden dedik soralım vatandaş biliyorsa. Üflüyoruz her sene ama adını bilmiyoruz.
<laughs> bilmiyorum.
Ne olabilir peki?
Bilmiyorum.
Bir tahmin yürütün.
Yılbaşı üflemesi mi ne? <laughs>
Peki. Çok çok teşekkür ettik. Kolay gelsin.
Vallahi bilemedim.
Hiç gördünüz mü daha önce?
Gördüm.
Üflediniz mi?
Üfledim.
Adını bilmiyorum.
Yok.
Peki devam. Yeşil yaptı. Sevgili izleyiciler çok enteresandır. Bakın yeni vatandaştan kendimi ayırmıyorum. Ben de aynı durumdayım. Üflediğimiz şeyin adını bilmiyoruz. Yani bu tüketim toplumu bizi ne hale getirdi? Gerçekten ya insan üflediği şeyin adını bilmez mi ya? Yani çok enteresan. Gerçekten çok enteresan.
Nedir? Ee, yılbaşında üflediğimiz şey.
Adı nedir?
Ay bilmiyorum adını ya.
Hiç üflediniz mi?
Evet çok <laughs> ama hiç adını öğrenmek is- istemedim herhalde. <laughs> Hiç sormadım yalnız ya.
Peki sizce ne olabilir bunun adı?
Ee, hiçbir fikrim yok ya.
Tahmin etseniz.
Etmesem. Aklımda deli sorular var <laughs> yani bir sürü şey çıkabilir.
Etmeseniz.
Ne adı ne?
Yani biz de aynı durumdayız. Biz de bilmiyoruz. Üflüyoruz ama bilmiyoruz.
Nasıl yani bilmiyorsunuz bakmadınız mı?
Baktık ama çok çeşitli rivayetler var.
Ha, hiçbir fikrim yok ya.
Peki çok teşekkürler. Kolay gelsin.
Düdük.
Bunun adı nedir?
English.
And what do you call this?
Yapıştırıcı mı?
Yok. Düdüklü bir şey diyor. Kimisi oturgaçlı üfürgeç demiş. Üfürgeçli e, oturgaç diyen var. Hiç gördünüz mü daha önce?
Maytapa benziyor. Maytap.
Değil. Bu böyle üflenen bir şey. Yılbaşında üflenen bir şey. Kaynana dili yazıyor şeyde. Uludağ Sözlük'te mesela. Diğer sitelere de bakalım. Evet. Selamlar. Çok kısa bir sorumuz var.
Tabii.
Bunun ismi nedir?
Aman aman.
Hiç gördünüz mü?
Çok da kullandık ama adı bol bol.
Üflediniz de. Bol bol üflediniz. Ne olabilir bunun adı?
Ne olabilir? Yani <laughs> nedir babam?
Bir tahmin.
Vallahi ne bileyim. Hiçbir fikrim yok.
Kaynana dili olduğu söyleniyor adının.
Aa, iyi, süper.
Beğendiniz adını galiba.
<laughs> Güzel. Daha tam ismi nedir?
Yani ortalama kaç yıldır bunu üflemiş olabilirsiniz?
Ay yirmi yirmi beş senedir.
Peki. Çok çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Şaka gibi. Adam dedi ki yirmi senedir üflüyorum ama <laughs> adı enteresan. Ne olabilir?
Üfürük.
Oo! Hocam arasak bulamayık. Arasak bulamayık. Bunun adı nedir hocam?
Bunun adı vallahi çocukluğumuzda yılbaşılarında e, kullandığımız ses çıkaran eğlenceli bir aletçiktir ama adını hatırlamam yani.
Şöyle bir şey tespit ettik hocam. yirmi senedir.
Trafiği engelleme ha.
Yok yok estağfurullah. yirmi senedir üflüyoruz ama adını bilmiyoruz.
Bizim hükümetler olabilir belki.
Görüşürüz.
Üfledim tabii ki. Yani çocuğum olduğu için o kullandığı için kullanırım ama ismini bilmem.
Ne olabilir peki adı?
Düdüklü bir şey olabilir ama.
Üfledim, küçükken üfledim.
Yeşil yandı. Kolay gelsin.
Bunun üflediğinizde şey değil mi?
Sevgili izleyiciler, Neydi Olacağı Haber Bülteni olarak yıllardır hep birlikte üflediğimiz ama adını bilmediğimiz şeyin izini sürmek için çıktık yola. Ee, yani internette kaynana dili olarak geçiyor. İşte yılbaşı üfürgeci diyen de var. Burada önemli olan şey şu, hepimiz için, yani benim için de geçerli olan bir şey. Adını bilmediğimiz şeylere üflemeyelim sevgili izleyiciler. Devam edelim sormaya.
Yani dediğim gibi ismini bilmediğimiz bir şey aslında ama e, üflüyoruz.
Yıllardır üflüyoruz.
Evet, topluca milletçe.
Peki, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Aman hiç bilmem. <laughs>
Hiç, hiç gördünüz mü daha önce?
Vallahi bilmem. Gördüm ya, o da ya adı var mı ki bunun? Düdük.
Üflediniz daha.
Aa, hayır.
Ama bilmiyoruz adını. Peki, çok teşekkürler.
<laughs> Bye bye.